Antonov An yirmi dört, bin dokuz yüz ellilerin sonlarına doğru Sovyet Tasarım Bürosu Antonov tarafından başlatılan bir proje sonucu ortaya çıktı. Uçak, yerel ve bölgesel hava taşımacılığın ihtiyaçlarını karşılamayı hedefleyen bir tasarım olarak konumlandırıldı. Kısa ve orta mesafeli uçuşlar için optimize edilen An yirmi dört, tasarım aşamasından itibaren dayanıklılık, düşük işletme maliyetleri ve kolay bakım imkanlarına odaklandı. An yirmi dört'ün ilk prototipi, bin dokuz yüz elli dokuz yılında uçtu ve bin dokuz yüz altmış yılında hizmete girdi. Uçak, özellikle Doğu Bloku ülkeleri başta olmak üzere birçok ülkenin sivil ve askeri hava taşımacılığında kullanıldı. An yirmi dört, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra da faaliyetlerine devam etti ve birçok farklı varyant ve modifikasyonla üretildi. Antonov An yirmi dört uçağının kapsamlı teknik özellikleri şunlardır. Mürettebat kapasitesi. An yirmi dört standart konfigürasyonda genellikle kırk ila elli iki yolcu taşıma kapasitesine sahiptir. Ancak bu düzenlemeler havayolu şirketlerinin tercihlerine göre değişebilir. Motorlar, An yirmi dört, iki adet Ivenko A I yirmi dört turboprop motoruna sahiptir. Bu motorlar, iki bin beş yüz beygirlik güce sahiptir ve uçağın düşük hızlarda kalkış ve iniş yapabilmesini sağlar. Maksimum hız, An yirmi dört'ün maksimum seyir hızı yaklaşık beş yüz kilometre saattir. Menzil, An yirmi dört, yaklaşık bin sekiz yüz kilometre ile iki bin beş yüz kilometre arasında bir menzile sahiptir. Bu, kısa ve orta mesafeli uçuşlar için uygundur. Kabin dizaynı, uçak, standart olarak tek bir kabin sınıfı sunar. İkili koltuk dizilimi kullanılarak konforlu bir yolculuk deneyimi sunar. Operasyonel yetenekler, An yirmi dört, kısa pistli ve zorlu hava alanlarında rahatlıkla operasyon yapabilir. Bu nedenle, özellikle dağlık bölgelerde ve ulaşımı zor alanlarda kullanım için uygundur. Kullanım alanları, An yirmi dört, yolcu taşımacılığın yanı sıra kargo taşıma, askeri nakliyat, acil durum operasyonları ve insani yardım görevleri gibi bir dizi farklı kullanım alanına sahiptir. Antonov An yirmi dört, dayanıklılığı, operasyonel esnekliği ve düşük işletme maliyetleri sayesinde Sovyetler Birliği ve sonrasındaki dönemde birçok ülkenin sivil ve askeri hava taşımacılığı ihtiyaçlarını karşılayan başarılı bir uçak modelidir. An yirmi dört'ün sağladığı verimli taşıma çözümleri, onu hala birçok havayolu şirketi için tercih edilebilir kılmaktadır. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.